Ee, yine diğer bir sözü çok şey anlamlı, güzel bir söz. Ee, bir zamanlar gelir, beni unutmak veya unutturmak isteyen gayretler belirebilir. Fikirlerimi inkar edenler ve beni yerenler çıkabilir. Hatta bunlar benim en yakın bildiğim ve inandıklarım arasından bile olabilir. Fakat ektiğimiz tohumlar o kadar özlü ve kuvvetlidir ki bu fikirler Hint'ten, Mısır'dan döner dolaşır gelir, verimli neticeleri kalpleri doldurur. bin dokuz yüz otuz yedi. Yani buna yoruma gerek var mı bu söze?
Vallahi hocam hiç.
Her şeyi <laughs> her şeyi ifade ediyor.
<laughs>
Yani e, Hint'e, Mısır'a gitmeye gerek yok. Yani e, kaldı ki Hint, Mısır hep Mustafa Kemal ve Mustafa Kemal devrimlerine örnek almıştır.
Hocam e, Mehmet Akif Ersoy on bir yıl şeyde kalıyor, Mısır'da kalıyor.
Ulusal mücadelelerini yapmıştır. Ee,
Şöyle diyor, diyor ki on bir yıl Mısır'da kaldım. on bir gün daha kal deselerdi dayanamayacaktım diyor.
evet.
Ve devamında şöyle söylüyor. Milliyetçilik bizde, İslam da bizde.
Evet. Yani
Çağdaşlık da bizde. İşte uzun uzun yazar. En sonunda da şey der.
evet.
Allah ahir ömrümden kalanını Mustafa Kemal'e versin.
Yani işte takdir eden ediyor.
Şimdi
Yani burada evet ama yıllarca bu, bu değerli insanlar üzerinden siyaset üretilip karşıymış gibi birbirine yarış haline yapılıyor.
işte evet yani bir yarış halinde kim kimi daha güzel istismar eder diye.
Yani şu sözlerin her şeyi ifade ediyor. Bir şeye gerek yok yani.
Ama bir şey de var hocam, yani bu nasıl bir ileri görüşlülüktür? Ee, yani o Nutk'un son ee, sayfası da yani yıllarca şeyleri süsledi böyle okulda sınıfları vesaireyi ama
Evet. Çok güzel. Yani süslüyor her tarafı ama özünü e, işte idrak etmek, yaşamak, anlamak önemli. Ee, Biraz ona doğrusu üzülüyor insan. Dolayısıyla Atatürk'ün fikir ve düşüncelerinin, yaptığı devrimlerin e, yani verimli neticeleri hem milletimizin hem de bu mazlum milletlerin kalbine, ruhuna işlemiştir. Buradan örnek alıyorlar. Yani e, işte bugün mesela e, yapılan bu program da bir, bir, bir anlamda bunun delilidir. Yani bizim Atatürk'ü unutmadığımız, milletimizi unutmadığımızın bir göstergesidir. Saygıdır, ahde vefadır.
ahde vefadır.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yani dolayısıyla e, en güzel göstergesi bu değerli dinleyenlerimiz için kutlama ve anma günleridir. E, diğer bir ifadeyle milletin hafızasını tazelediği günlerdir milli bayramlar. Tarih de bir milletin hafızasıdır. Yani o kadar önemlidir. E, dolayısıyla bunlara dikkat etmekte, değer vermekte e, önemli. E, şimdi az önce dediğim gibi işte Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar da bu milli mücadelenin nasıl kazanıldığı, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu yeni nesillere aktarmak gerekir. Nesilden nesile böyle aktarılıyor. Bunda da gayet güzel milli bayramlar tesis edilmiş. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir hemen ertesi yıl zaten bu e, kutlama olarak kabul edilmiş. E, Diğer bir önemli husus da yirmi bir Anayasası'na da ilk madde olarak girmiş bu. Hakimiyet, kay-, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diye. Hukuki güvence altına da alınmıştır bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla bu. E, dolayısıyla az önce dediğiniz gibi bunu içini boşaltmamak lazım. E, sadece çocuklar e, milli varlığımız e, şüphesiz, yani yanlış anlamasın izleyenlerimiz. Atatürk'ün çocuklarla ilgili e, değerlendirmelerine de e, yer veririz. Ama işi bir bütün olarak almak lazım. Yani e, milli egemenlik esastır. Yani milli hakimiyet esastır. E, meclis esastır. Bunlara e, özellikle vurgu yapmak isterim. E, başka bunun dışında mesela ilginç e, şimdi şey söylenebilir. E, bir sürü kavramsal şey var ama halkımızı bu yönde sıkmak istemem doğrusu. Egemenlik nedir, milli egemenlik nedir, bunlar milli devlet hep Fransa ihtilalinden bu yana geliyor. E, bir sürü e, şeyler var. Atatürk'ün e, sözleri üzerinden anlamaya çalışırsanız daha somut, daha anlamlı olur. Atatürk ve milli egemenlik, milli egemenliği nasıl e, görüyordu? E, ve bunu da Samsun'a çıkıştan itibaren her faaliyetinde millet ve milli egemenliği öne e, çıkardığını görüyoruz mesela.
Hocam bu söylediğiniz önemli şey. Ben size soru olarak da soracaktım. Yani biz Ankara'da şu anda bir meclis açıyoruz.
Evet.
İstanbul işgali altında, o zaman hakimiyet millette olmalı diye o anda verilmiş bir karar değil herhalde, değil mi? Bunun bir öncesi var. E, millet hakimiyeti fikri Atatürk ve arkadaşlarında ne zaman başladı diye soracaktım ben size.
Evet, evet.
Siz girişiniz hocam, devam edelim isterseniz.
Yani evet doğru. Mesela o şey söyleyebiliriz. Ee, tabii ki Atatürk'ün ta gençlik yıllarından beri var milli egemenlik. Yani Fransa ihtilalini çok iyi tetkik etmiş. Yani çok iyi okumuş. Yani bazen e, ha, ha, e, hayretler içerisinde kalıyor bazı öğrencilerimiz, herkes. O kadar savaşların olduğu, cephelerde olduğu dönemlerde dahi Mustafa Kemal beş bin küsür kitabı nasıl okudu diye. Bugün o kadar rahat olduğumuz halde, görevimiz bu olduğu halde öğrencilerimiz bizler bu kadar kitabı okumuyoruz belki. Zor geliyor, okumaktan usanıyoruz. Yani o dönemde bakıyoruz e, cepheler Mustafa Kemal'in onca kitabı, beş bin küsür kitabı okuduğunu, notlar aldığını, çizdiğini görüyoruz. Bulamadığı kitapları yurt dışından getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla Batı'yı, Doğu'yu çok iyi tanıyor. Fransa ihtilalini çok tanıyor. Cumhuriyetçilik fikri, Cumhuriyet fikri, milli egemenlik fikri hep gençlik yıllarından, harp okulu yıllarından kendinde yer etmiş duygular. Bunları yeri ve zamanı gelince yakın dostlarıyla anca paylaşıyor. Dolayısıyla bu yönü önemli.
Hatta hatta sıkıntısını da çekiyor değil mi hocam?
Şartlar olgunlaştıkça.
Yani İttihat Terakki içerisinde aman o cumhuriyetçidir.
Diye de böyle biraz da şey, yani çünkü Cumhuriyetçilik o dönemde pek hoş karşılanmıyor yani.
Şey yapılıyor tabii, biz karşılanmıyor. Bir taraftan Mustafa Kemal'e işte istihbarat raporları falan diyorlar ki Cumhuriyetçi, bu Cumhuriyetçinin ne olduğunu biliyor musunuz Anadolu'ya gönderilirken e, sıkıntılı. Ama İttihatçılar da sevilmiyor. bin dokuz yüz on sekizde imparatorluğu batırmışlar. Mustafa Kemal nitelikli bir subay. Dolayısıyla isteseler de istemeseler de Anadolu'ya e, tabii ki yeni bir devlet kur diye göndermiyorlar damat Feritler falan. Ama e, böyle e, yani çok yönlü bir lider, iyi bir devlet adamı, iyi bir asker, e, milli egemenliği, egemenliği ve milli egemenliği Samsun'a çıktıktan daha ilk raporunda görüyoruz. E, tam bağımsızlığı vurgulamış, milli egemenliği vurgulamış. E, bunu yaşatmaya çalışıyor. Mesela e, bulabilirsem bir iki e, kendi e, veciz sözünden aktarmak isterim. E, mesela milli egemenlik şöyle ifade ediyor. Saltanatın değil eski veya eski ve yeni bütün kişisel yönetimlerin karşısında Mustafa Kemal. Hani bugünlerde moda diktatör falan diyorlar ya, çok insanın içi sızlıyor. Çok yani gerçekten e, ayıptır yani. Atatürk milli egemenlik sadece saltanatın değil eski ve yeni bütün kişisel yönetimlerin, yönetim biçimlerinin karşısında olan bir kişi.
Hocam padişah demiş ki yüz sopa vurun suçluya.
Ee, evet.
Suçlu da şey diyor, padişahım sen diyor yasayı saymasını bilmiyorsun ya sopa yemedin diyor. Yani onlar da öyle. Şimdi Atatürk'e diktatör diyen işte dikta altında yaşamadığı için.
Yani yaşamadığı için yani çok
Zaten herhalde Atatürk'ün vurguladığı da oydu. Temin söylediniz yani döner dolaşır gene gelir.
gelir diye, evet yani
İşte bu anlamda geliyor. Çünkü e, siz yaşadığınız ülkede o ülkenin kurucusuna diktatör diyorsunuz. Yani e, Suriye'de Baba Esad'a insanlar rahatça diktatör diyebiliyor muydu acaba?
diyorsunuz yani. Bu yani evet.
Ya da Libya'da Kaddafi'ye diktatör.
Yok da bütün e, tabii mesela Batı'da on altıncı Louis asmıştır Fransız ihtilali ama bu sene her sene anma töreninde on altıncı Louis'i de anar. Yani ondan sonra. Dolayısıyla iyi ve kötü tarihinde olan her şeye sahip çıkar Batı. Bizde böyle bir e, şey var, huy var. Hiç hoş değil. Şimdi e, şöyle diyor Mustafa Kemal. Türkiye Devleti'nde ve Türkiye Devleti'ni kuran Türkiye halkında tacidar, yani taç sahibi yoktur, diktatör yoktur. Taç sahibi yoktur ve olmayacaktır. Çünkü olamaz. Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir diyor. Yalnız bir makam vardır, e, o da milletin kalbi, vicdanı ve varlığıdır. Yani bu ne kadar veciz bir şekilde güzel anlatılıyor.
Hatta hocam bin dokuz yüz yirmi yedide herhalde ilk defa oluyor bu Bir çocuğun işte başbakanlık, devlet başbakanlığı makamına bir günlüğüne sembolik oturtulması seremonisi direkt Atatürk'ten
Makamına. Tabii tabii yani seremonisi Mustafa Kemal'le başlıyor, Atatürk'le başlıyor.
aslında ve şey de vurguluyor değil mi hocam?
Gayet güzel, sembolik bir hadise.
Yani bu makamın ilerideki sahibi.
Siz sizsiniz. Yani çocuklara milli egemenliği aşılamanın güzel bir formülü.
Yani gene millet egemenliği.
E, bu ülke, bu makamlar gelecek nesillerin olacaktır. Yani devir daim oluyor. İl, İlânaya sonsuza kadar bir kişi bir makamda kalmayacaktır. Milli egemenliğin özü budur. Yoksa saltanat da olur yani ölene kadar e, bila e, kaydı şart. E, orada da güzel sembolik işte böyle somut şeylerle, so, so, fikirler böyle somut örneklerle şey yerini buluyor. Milli günler işte bu sembolik şeyler. E, dolayısıyla şimdi e, hürriyetin, eşitliğin, adaletin e, temel noktası milli egemenlik, milli hakimiyet. E, buna özellikle vurgu yapıyor Mustafa Kemal. Yine e, bir sözünde e, milli hakimiyet öyle bir nurdur ki diyor, onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar, yok olur. Milletin esareti üzerine, milletlerin esareti üzerine kurulmuş müesseseler her tarafta yıkılmaya mahkumdur. Ne kadar güzel, milletin esareti üzerine kurulan hiçbir müessese sonsuza kadar yaşamıyor. Ee, yine çok e, duygulandığım veya anlamlı bulduğum bir sözü var mesela Mustafa Kemal'in e, aile, annesinin e, mezarı başında söylediği bir söz var. O da çok güzel, anlamlı. Milli egemenlik ilkesine sadece düşünceleri değil, derin kişisel duygularla da bağlı Mustafa Kemal. Annesinin ölümünden birkaç gün sonra mezarı başında şunu söylüyor. Validem bu toprağın altında, fakat milli egemenlik ilelebet payidar olsun. Beni teselli eden en büyük kuvvet budur. Validemin mezarı önünde ve Allah huzurunda ant içiyorum. Bu kadar kan dökece, dökerek milletin elde ettiği ve belirttiği egemenliğin muhafaza ve müdafası için icap ederse validemin yanına gitmeye, gitmekte asla tereddüt etmeyeceğim. Milli egemenlik uğrunda canımı vermek benim için vicdan ve namus borcudur. Yani birçok Atatürk'ün sözlerinde zaten görüyoruz. Yani eğmeye, bükmeye, yoruma dahi hacet kalmıyor. Yani bu, bu kadar e, net, açık. E, yine e, çok ders alınacak bir söz e, sözü aklıma geldi mecliste bir konuşması. Çok ibretlik demokrasiyle alakalı, işte millet iradesiyle alakalı. Şimdi İstanbul'da meclis İngilizler tarafından işgal edilince bin dokuz yüz yirmilerde daha Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmadan Ankara'da işte heyeti temsili olarak Sivas'tan geliyor Ankara'ya Aralık bin dokuz yüz on dokuzda. O yani meclis açılmadanki günlerde Mustafa Kemal'i muhalifleri şiddetle eleştiriyorlar. İşte İnönü Savaşları falan Ol, olduğu bir dönem daha. Ee, şimdi Atatürk Ankara'da sükunetle telgraf başında uğraşıyor. Meclisi toplamaya çalışıyor. Meclis e, çalışmaları yapıyor. Milli iradeyi tesis etmeye çalışıyor. Şimdi çok eleştiri alıyor. Ona diyorlar ki cepheye git. Ondan sonra ordu kur. Orduyla uğraş. Niye burada Ankara'da o telgraf başında oturuyorsun, bu tür şeylerle uğraşıyorsun gibi. Muhalifler oldukça sert cümlelerle üzerine geliyorlar. Onun çok güzel, bugün de ders alınacak bir sözü var onlara hitap eden. Şöyle diyor. Önce meclis, sonra ordu. Ordu demek yüz binlerce insan, milyonlarca servet, zaman demektir. Buna iki üç şahıs karar veremez. Yani ben kerameti meclisten bekleyenlerdenim. Bak ne kadar önemli biliyor musun? Kerameti başka yerlerden bekleyen tarih boyunca çok çıktı bu ülkede. Ee, bir devre yetiştik ki, bak ne kadar güzel, diktatör diyenler bunu öğrensin. Bir devre yetiştik ki onda her şey meşru olmalıdır. Millet işlerinde meşruiyet ancak milli kararlara istinat etmekle, milletin umumi meyillerine tercüman olmakla hasıl olur. Hiç korkmayalım, o esaret ve zillete razı olmaz. İş onu bir araya toplamakta, milleti, milli ruhu oluşturmakta. İşte şimdi ben bu yoldayım. Bu yolun çok sağlam bir yol olduğuna inanıyorum. Bence meclis nazariye değil, hakikattır. Hakikatların esasıdır, özüdür. Hakikatlerin en büyüğüdür. Orduyu yapacak olan millet, fakat millete niyaben de vekil olarak da meclistir. Yani her şey burada net, çok açık, berrak bir şekilde.
Ki hocam o meclis de işte Atatürk'ün her dediğine doğrusun paşam diye kabul eden bir meclis de değil.
Yani
Yani çok çeşitli grupların olduğu, çok sert kavgaların olduğu, evet.
evet, o meclis, yani ilk meclis olağanüstü bir meclis. Olağanüstü bir meclis.
Yani
Sadece yani evet öyle diyor.
ve Atatürk'ü de dönem dönem çok bunaltmış bir meclis ki buna rağmen sözleri söylüyor herhalde.
Öyle şey var. Ee, işte mesela
Diktatör böyle kötü bir diktatör olmaz hocam, değil mi yani?
yani herhalde yani millet diktatör görmemiş herhalde. İşte Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında direniş e, cemiyetleri kuruluyor. Bunları biliyorsunuz derleyip toparlayıp Sivas'ta bir örgütlüyor. Sivas'taki bu örgütlenmeden sonra da meclis en büyük örgütlenme zaten. Adım adım buraya gidiliyor. İşte Yunanlıların İzmir işgali var. Buna karşı mitingler tertiplenmesini söylüyor. İşte Havza Amasya'dan. Ee, Türk tarihinde ilk defa işte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, yani çok basitleştiriyoruz her şeyi ama önemlidir, önemli bir milattır, e, tarihtir on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Samsun'a ayak basmasıyla Türk tarihinde ilk defa kişisel egemenlikten milli egemenliğe geçiş süreci başlamıştır. Bir, bir, bir gecede akşamdan sabaha her şey olmuyor. Bir süreç, süreç çok moda ya, aklıma da geldi bugünlerde her şey bir süreç. <laughs> Ondan sonra yani dolayısıyla bir gecede olmuyor her şey, bir süreç, zaman meselesi. bin dokuz yüz on dokuzdan E, işte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi adım adım ilmek gibi örülüyor ve meclis açılıyor. Milli millet bir araya toplanıyor, örgütleniyor. E, yani yani siz zamanımızı belirtin, ona göre şey yapayım ben yani.
Yani hocam e, hızlı gitmeyelim burada. İsterseniz şunu vurgulayalım. Yani Samsun'a çıkarken yani ülkeyi işgalden kurtarmak da bir hedef.
Evet, yani ülke işgal edilmiş.
Ama ulusal ulusal egemenlik ulusal egemenlik de bir hedef.
Milli bilinci oluşturmak, ulusal egemenliği kurmak. Hedef, evet, ulusal egemenlik hedef.
Yani ulusal egemenlik hedef.
Doğru, e, cumhuriyeti kurmak hedef, ulusal egemenlik hedef. Millet tarumar olmuş, darmadağın olmuş, e, küçük bölgesel e, çırpınışlar var. Bütün bunları bir plana, programa döküp e, bir plan program, tertip, düzen plan dışında yürütmek, milli mücadele hem dış düşmana hem içerideki bir sürü isyanlar var. Saltanatın ve İngilizlerin şey yaptığı yirmili yıllar iki cephede uğraşıyor. Bir taraftan da yani şeydir, yani biz şimdi bütün bunları tarihi görmezden geliyoruz. Yani aslında şurada seksen doksan yıl önce hep bunları yaşamış bir insan ömrü kadar, çok da uzak değil, bir dedelerimiz yaşamış bunları. Dolayısıyla şimdi yani tuhaf bir haldeyiz. Bize dokunmayan yılan bin yaşasın gibi bazı çevremizde olan ülkelerdeki iç isyanları, iç savaşları böyle oturup dizi izler gibi izliyoruz. Ama tarihimize dönüp bir bakmak lazım. Bunları içselleştirmek, okumak, anlamak gerekiyor. Bir taraftan işte dış düşman, bir taraftan dış düşmanla işbirliği yapan iç isyanlar var vesaire. Bütün bunların üstesinden geliniyor ve e, milli bir ordu kuruluyor, milli meclis kuruluyor. Bütün bunlar Samsun'a çıkıştan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiye meclisin açılışına kadar işte Anadolu'da çok dağınıklık var. Bugün, bugünlerde de söyleniyor. Anadolu'da tek bir devlet kurma, tek bir egemenlik, egemenlik asla bölünmez, devredilemez. Bu çok önemli Jean-Jacques Rousseau'dan beri. Yani o zaman e, hiçsiniz, egemenliği böldünüz mü, paylaştınız, siz bir hiçsinizdir. Dolayısıyla bu, bu da çok önemlidir. E, tek bir meclis, tek bir millet fikrinden hareket ederek Samsun'a çıkıştan itibaren bütün hiçbir şeyi ötelemeden, e, şey yapmadan bütün fikirleri, bütün insanları yanına alarak adım adım e, milli egemenliğe, meclisin açılmasına, Cumhuriyete giden yolda ilerlediğini Mustafa Kemal'in görüyoruz. E, şimdi mesela Nutuk da e, aklıma geldi. Çok güzel bir analiz var Nutuk'un girişinde. bin dokuz yüz on sekizden sonra ülkenin içinde bulunduğu durumu çok güzel analiz ediyor Mustafa Kemal ve bunun karşısındaki çareyi de ortaya koyuyor. O çok güzel. E, ya istiklal ya ölüm parolası mesela onda. Şimdi burada mesela şöyle diyor Nutuk'ta. Bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'a çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamasına başladığımız karar bu karar olmuştur. Az önce size sordunuz ya. E, ama her şeyi e, yeri ve zamanında e, Çok bir siyaset adamıdır, devlet adamıdır. Yeri ve zamanında her şeyi yapmıştır. Yani erken yani den bir şeyi paylaşmak o işin başarısızlığa ulaşmasının en büyük şeyidir yani.
Şimdi hocam bu konuda bir şey var, e, tartışma var işte Atatürk e, bunları söylemedi vesaire diye.
Sır saklamasını bilmek lazım. Evet.
Şimdi bu kongreler sürecine baktığımız zaman o kongrelerde tartışılan şey şu değil ki yani biz nasıl Yunanları yeneriz?
Evet.
E, biz koca bir devletiz.
Evet. Evet.
İşte Osmanlı'yla mı devam edelim, Cumhuriyet mi kuralım? E, işte başka bir şekilde mi?
Evet.
Orada kavga şu. Biz bitmişiz diyor adam. Amerika'ya diyor yalvaralım. Ki bu, bunu, bunu diyen de Hamidiye kahramanı Rauf Bey.
Mandayı mı kabul edelim? Evet.
Yani vatan haini insanlar değil, kötü niyetli insanlar değiller ama
Değil tabii ki ama yani çaresizlik çok kötü bir şey. Yani o insanlarda da inanç çok önemli.
yenilginin verdiği psikoloji
Çaresizlik çok kötü bir şey. Halde edip adı varlar, işte şeyler,
işte o da şey diyor hocam, aman diyor Amerika'ya diyor yalvarmayalım, İngiltere'ye yalvaralım diyor.
yalvaralım. Yani psikoloji böyle.
Şimdi böyle bir aydın kitlesi var karşımızda.
Yani toplumdaki psikoloji, toplumun lokomotifi olan e, aydınlar zaten.
Evet.
Yani aydınlardaki düşünce bu. Ya Amerikan mandası ya İngiliz mandası. E, bunların himayesinde ancak kurtulsak kurtuluruz. Üçüncü bir görüşte ya istiklal ya ölüm. İşte Mustafa Kemal'in yolu. Geldiğimiz yol ortada. Yaptığımız başarı ortada.
Yani onlar konuşulurken tabii ki, tabii ki şunu diyecek hali yoktu yani işte Latin harflerini de kabul ederiz işte önce Cumhuriyet kuralım falan bunları konuşacak halleri yok.
Bu davaya inanmak gerekiyor tabii ki. Evet. Evet. Ha, tabii yani
Yani Yunan e, şeyde Ege'de İngiliz Marmara'da
bunun yani bu ileri görüşlü olması çok güzel, yani bir sürü husus var. Yani mealen kısaca şöyle aklıma geldi, şunu söyleyeyim. Yaverlerinden Mazhar Müfit Kansu biliyorsunuz. Erzurum Kongresi olurken Ağustos'ta hava güzel, Mazhar Müfit Kansu'yla işte yürüyor gecenin ay ışığında böyle söylüyor işte Mazhar yaz diyor, işte Cumhuriyet Kurulu ilan edilecek, işte harf devrimi yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak. Mazhar Müfit Kansu şoke oluyor yani ondan sonra kılık kıyafet devrimi yapılacak falan vesaire. bin dokuz yüz on dokuz. bin dokuz yüz yirmi beşte e, hatırladığım kadarıyla Kastamonu'ya gidip şapka devrimiyle ilgili konuşmalarını yapıp e, Ankara'ya döndüğünde Kasım e, işte yasa çıkıyor, işte o yaz Kastamonu'ya gidiyor, görüşlerini yapıyor. E, Kastamonu'dan Ankara'ya döndüğünde meclisin basamaklarında Mazhar Müfit Kansu ile e, karşılaşıyor. Mazhar Müfit Kansu'ya soruyor, Mazhar notlarına bak diyor, kaçıncı nottayız diyor. Yani bin dokuz yüz yirmi beşte yani öngörülü, ileri görüşlü, adım adım yeri ve zamanı gelince uygulamaya koyuyor.
Ee, yine bin dokuz yüz e, mesela Samsun'a çıktığından itibaren önemli vurguları var. Mesela hemen yirmi iki on, on dokuz Mayıs'ta çıkıyor. yirmi iki Mayıs'ta İstanbul'a Sadaret Makamı'na, Başbakanlığa hemen bir durumun analizini yapıyor Samsun'da. Bir e, telgraf gönderiyor, rapor gönderiyor. Mesela orada hemen diyor ki millet yek vücut, yek vücut olup hakimiyet esasını, Türklük duygusunu hedef ihtisas kabul etmiştir diye ilk daha yirmi iki Mayıs'ta İstanbul'da gönderdiği raporda buna değiniyor. Ondan sonra Havza, Amasya, Erzurum, Sivas bunlara e, vurgu giderek artıyor. Mesela hemen Havza'dan şunu e, telgrafla bildiriyor bütün e, milli teşekküllere, her tarafa. Milletin esaretten kurtuluşu egemen ve bağımsız olarak topraklarımızda yaşayabilmesi, ancak azimli ve namuslu ellerin milleti kısa ve doğru yoldan haklarını korumaya ve bağımsızlığa sevkiyle kabil olabilecektir diye. Bu da Havza'dan gönderdiği telgraf. Ama Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin olmazsa olmaz şeyi, e, temel belgesi Amasya Genelgesi'dir biliyorsunuz. Amasya'dan Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Genelgesi yani milattır, en önemli vesikadır, belgedir. Milli egemenliğe gidişin planıdır e, Amasya Genelgesi. Mesela orada çok güzel bir söz var. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ne Amerika, ne saltanat, ne padişah, ne İngiltere, ne şu, ne bu. Dün olduğu gibi bugün de hadise budur. Millettir esas olan. Milletin istiklalini, bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu çok
yirmi üç Nisan'da kurtardığının belgesi, kurtardığının sembolü.
yani belgesi, bu böyle sembolü somutlaşmış, başarıya ulaşmış bir hadisedir.